Az önce buradan geçti. Bize zincir attı. Buradan karşıya geçiyoruz.
Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. The road ahead is long and unforgiving.
Düşmana acırsan
No place for a boy. You must be a warrior.
I understand.
Get up and move your ass! I'll kick you square in the ringer you don't move! Come on!
aşağı indiğimiz yer buradan sonra mıydı önce miydi ya?
No! What you waiting for? Come on already! Let's go!
Karşıda deve var. Onunla konuşuyor.
Ah! Can't get this slow-eyed cocklump to cross the bridge.
Elik gözlü kelle.
It's because she's scared of something in the trees over there.
There's what now?
Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge. The ones with the white trunks.
You are right.
Say, you must be smart or something, boy. You are a boy, aren't you?
<laughs> Oğlansın değil mi? Erkek olduğunu anlayamadı.
I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked yours.
Benim adımı sormadı. Ben de onun adını sormadım.
Ah! Ha!
What's yours?
Brock.
Better Logan.
Huh.
Yaratıkla konuştu artık. Benim için bu yaratık.
Say, you're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her.
Balta var ya. Onu yapan bendim.
Me and my brother.
Ben ve kardeşim.
Was one of our best. So don't let nobody else go work on her except for us two.
Başka kimse çalışmaz. Aha kuyruğuyla dövdü.
You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing. I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch. So what say you?
Hıyar herif dedi, kafasına bir vuracağım.
You are right.
Rengi değişecek.
I do not believe you. Come, boy.
Aleykümselam.
There's a rune in the shape of a fork under the grip.
Edit. Edit diyeceğim.
No, digger beach That was our brand, my brother and me, before we split. I got half of it right here, see? Look, you want I should upgrade her or not?
Very well. I expect an improvement.
So, where's the other half of the brand?
All my dumb brother's got it. But I got all the talent.
Bir numara nasıl mı oldun?
Look! To work it is.
Geliştirme menüsüne git. Brok sana donmuş alev verdi. Bu ender bulunur bir kaynaktır. Dünyayı gezerek bulduğun kaynakları ekipman imal edip geliştirmede kullanabilirsin. Benim gibi hile de yapabilirsin. Baltayı seç. Açıklamaları göster. Hangisinde işe yarar onu gösteriyor. Dolum süresini arttırarak taşıyabilir. Runic saldırısının dolum süresi de yok mesela bende. H'ye basılı tutarak geliştirebilirsin. Kuvvet 5'ten 25 olacak. Bakayım bir daha geliştirmeme izin verecek mi? Zanaata git. Ha, güzel. Hile çalışıyormuş. Full'e gitsin. Ben de öyle yapacağım. Baltayı geliştirdiğin zaman ekstradan bir şeye daha sebebiyet veriyor. Yetenekleri açabiliyorsun. Yetenekler sayfasında normalde bunun bakayım kaça kadar gidiyor. Geçen 190 jeton attım, fazla kalmadı bana diyorsan. Hayır bana diyor. Bu şeyi full'e gitsin diyor. Sonuna kadar geliştirdim. Satın al, donmuş alev satın alabiliyoruz. Al al. 5 tane alayım bari diyecektim. Aa, yeterli yok. Kaynak mı yok? Hiç yoktan iyidir.
Kid, don't shoot your old man now, or me.
Tabii ki de çocuğumun yayında geliştireceğim. Ekstradan onda da aynı mesele var. Yetenekleri satın alabilmek için daha sonradan geliştirmen gerekiyor.
Now go shoot something in the face for your old pal Brock. Don't eat everything you shoot, am I right?
Ben de daha önceden oynadım. Ama tam bilmiyorum tabii ki de.
See if that don't shoot straighter than straight.
%100 bitirmeye çalışmadım.
Stay from a distance.
Bunu da alt seviyeye. Ha, tamam, bu da gelişti.
What's it gonna be?
Eşya yok. Sat. Eserler. Kayıp oyuncakları satabiliyormuşum. Başka kullanım alanı yoktur diye ilk yazmışlar. Aa, satamıyorum. Oyundan atacak. İnşallah atmaz. Attı. Hileyi kapatmadan eşya sattığım için attı. Çünkü hile <laughs> eşyaları geri getiren bir şey. Şimdi şunları, yayınları mayınları kapatayım, zaten gideceğim. Ezan okunuyor. Sonra görüşürüz. Oyunu başlattım. Şimdi devam edebilirim. En son geliştirme yapıyordum ama o kısım kayıt olmadı büyük ihtimal. Şuradan aşağı inebiliyormuşuz. Karşıya nasıl geçeceğim?
Listen to me. <clears throat> To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy.
Light, bunu kime dedin?
The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior.
I understand.
Hoş geldin. Hayır. Ben söylemeden gitme dediğinden bahsediyorum. Sadece 3 kişiyiz, yaşasın.
Get up and move your ass. I'll kick you square in the ringer you don't move.
Tamam, İrmi'yi burada tehdit etme. O tehdide giriyor. Özelden yaz. Özeli buraya taşıma.
No! No!
Aleykümselam Zerya.
Can't get this slow-eyed cocklump to cross the bridge.
Ne, sana şimdi Zehra mı diyeceğiz? Gitmemen gerek mi?
It's because she's scared of something in the trees over there.
Seni ilgilendirme. Oğlum git özele taşı bunu ya.
What now?
Allah Allah. <clears throat> İyiyim minikler, sen nasılsın?
Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge. The ones with the white trunks.
You were right.
Şimdi de özelde çağıramazsın.
Say, you must be smart or something, boy.
Yayın açık.
You are a boy, aren't you?
İyi olmaya çalışıyorum. Ne zaman dönüş vakti?
She have a name?
I don't know.
Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers.
Tamam tamam. Teşekkür ederim oraların için. Görüşürüz. Hızlıca söyleyeyim bari, internet azmış.
What's yours?
Brock.
Vera Logan.
Hasar.
Huh. Say, you're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her.
Nasıl yani ikinci ekran olarak atıyor mesajları? O ne demek?
Me and my brother. Was one of our best. So don't let nobody else go work on her except for us two. You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing.
Sabahın köründe. Az önce bunları okuduk, o yüzden şu an okumuyorum.
I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch.
Sabah kim şey alır ki?
So what say you? Ah!
You are right. I do not believe you. Come, boy.
There's a rune in the shape